Ekipler yavaş yavaş ayrı bölgelere atlamaya başladılar. Vlazi inişini gerçekleşti ve yanında bir kişi daha var. Acilen evet hızlı davranması lazım derken diğer ekip arkadaşını acaba oyunları karşı karşıya geldiler ve Liners direkt oyuna veda etti. Hemen ekip arkadaşları Ali bu tarafta tek başına yok, ekip arkadaşlarıyla beraber takılıyorlar. Şu anda yavaş yavaş lootlarını yapmakla meşguller. Bazı noktalarda ekipler çok bir bütün haline geldikleri için büyük bir ihtimal çabucak ölecekler ve ben onların kayıtlarını alamayacağım. Apo ne yapıyordu? Ali onu gördü ama Apo onun farkında değildi. Apo Ali'nin farkında değildi. Ali'yi yere düşürdü. Yumruklamak kesinlikle tavalamak yasak. Kesinlikle tavalamak, yumruklamak yasak. Bilginiz olsun. Almam sizi bir daha. iPad 9'da girdim maça. Bak izle oynayışım. Hadi tamam Burak. Bakacağım. Oraya da geleceğim. Son bir oyuncu daha kaldı. Rastgele bir deneme. Burada oy oy molotoflar içerisinde yandılar. Egişko. Egişko hanesine bir kill kazandırıyor. Bir kill daha kazandırıyor. Totalde takımın 3 kill'i oldu. Bu tarafa baktığımız zaman da şurada bir baygın gördüm. Çınar. Çınar yerde kalmış. Ekip arkadaşları yargıç karşı tarafında. Bu tarafa doğru gelmeye çalışacak mı bilmiyorum. Hemen karşı tarafında Smoke Cross var. Aykut'la beraber takılıyorlar. Acilen bu noktaya doğru gelmeleri lazım. Free Walker Cross'un atışlarıyla yerde kaldı. Karşı taraftan bu tarafa doğru bir atış gelirse büyük bir ihtimal Çınar oyuna veda eder ki zaten kaldırma olduğu için herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Ekip arkadaşlar onu tekrardan oyuna geri döndürürler. Bu tarafta bir CEO var. CEO noktayı almış. Ne bir kiti, ne bir yeleği, ne bir kaskı var. Çok boş durumda burada duruyor şu anda. Ekip arkadaşlarından 3 kişiyi kaybetmiş. Büyük bir ihtimal ekip arkadaşlarını kaldırmak için bir yere gidecektir. Burada Onur var. Onur. Onur tek başına mı? Hayır. Bir ekip arkadaşıyla beraber burada. Landizci de aramızdaymış bu arada. Landizci ile beraber takılıyorlar. Ama bir daha çok alamadım. O alışırsın onu canım ya. Alışmakta herhangi bir problem yok. O zamanla alışacağını. Burada bir Hamit. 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 Hamit burada kendi başına takılıyor. Ekip arkadaşlar oy karşı karşıya geldiler Hamit'le beraber. Hamit yerde kaldı ve hanesine kill kazandırdı. Hamit oyuna veda ediyor. Bu arada bir baygın daha var burada. Lexi. Lexi'yi de Dragon çekmeyi başardı. Diğer türlü yakın zamanlarda, yakınlarda herhangi birisi var mı? Şu anda yok gibi gözüküyor. Çınar halen daha baygın mı? Yok. Çınar yeni yere yığıldı. Ekip arkadaşı yargıcın yanında. Ekip arkadaşı şimdi birazdan onu kaldıracak.
Karşı tarafta kim var? Ferman Bey. Ferman Bey. Duvonks karşı tarafta sanırım Ferman Bey'i sıkıştırmakla meşgul. Arkasında ekip arkadaşı. Oy, bir bomba denemesi geldi buraya ama isabetsiz bir bombaydı. Şu ayarları gene kim değiştirdi? Bu ayarlar ben değiştirmiyorum. Bunlar kim değiştiriyor? Ha, yok, değişmemiş ki, pardon. Ferman Bey dışarıda kaldı. Ferman Bey'e doğru Duvox'tan giden spreyler. Arka tarafından farklı birisi geldi. Dikkat etmesi gerekiyor. Hemen yere yattı ve kendini sağlam aldı. Memo da karşı tarafta baygın. Yargıç yine baygın. Burada sıkıntılar var. Samuray. Samuray'ın gözünden izleyeceğiz şimdi. Samuray'la karşı karşıya gelmeleri an meselesi. Hemen karşı tarafta Ferman Bey var. Samuray'ın spreyleri var. İsabetli spreylerdi bunlar. Dikkat etmesi gerekiyor. Hemen karşı tarafında Ferman Bey'i düşürmeyi başardı Samuray. Yoluna devam ediyor. Ekip arkadaşlarından şu anda herhangi birisini kaybetmiş mi? Evet. Emir'i kaybetmiş durumda. Memo'yu kaldırmaya gidiyor. Bu tarafta Eleven var. Onur diplerine kadar yaklaşmayı başarmış. Dikkat etmeleri gerekiyor. Acilen toplanmaları lazım. Mete. Mete taşın arkasında. Onur da taşın arkasına yaklaştı. Samuray'a doğru atılan spreyler biraz isabet aldı. Samuray bu durumdan biraz sıkıntılı çıktı gibi gözüküyor. Kiti var mı bilmiyorum. Onur'un gözünden izleyeceğim. Henüz burada beklemekle meşgul. Mete bir bomba çekse aslında onu alabilir diyeceğim ama Memo'nun da bombası yok. Buradan acilen çıkması lazım. Şu an onu Onur görebilir. Şu an onu Onur görebilir ki Onur onu gördü. Samuray tek başına kaldı. Geri çekilmesi lazım. Buralar bayağı bir karışık. Hem de bayağı bir karışık. Onur arka taraftan isabet aldı. Canı bayağı bir düşük. Samuray sanırım geriye çekilmeye başladı mı? Evet, aracı aldı ve yoluna devam ediyor. Buraya hiç karışmayacak. Ekip arkadaşlarını kaldıracak. Eleven'dan bir molotof denemesi geldi karşı tarafa doğru. Weiser yandı. Weiser aşağıya atladı ama ölmedi. Ya daha doğrusu bayılmadı. Apo tekrardan baygın. CEO Barış karşı tarafında. Eleven ekip arkadaşları yanında mı diye bakacağım. Ekip arkadaşları sanırım yanında değil. Bir bomba denemesi. Evet, pardon, arkadaymış. Görmedim onları. Sol tarafta bir kill daha hanelerine kazandırdılar. Eleven bayağı bir agresif oynuyor. CEO arabayı aldı. Hiç riske girmeyecek. Ekip arkadaşlarını büyük bir ihtimal kaldırmak için ilerleyecek. Bir sprey denemesi CEO'ya doğru Eleven'dan ama düşmedi. İsabet almadı.
Aa, teşekkür ederim.
Bir bomba denemesi geldi içeriye doğru.
Teşekkürler.
Bir molotof daha geliyor arkasından. Swazi. Apo tekrar ayakta.
Geri çekilmeyi tercih etti. Karşı karşıya kalmaları an meselesi. Hemen üst taraflarında Eleven aşağıya atladı Eleven ama arka taraftan gelen turuncu ekip Eleven'ı havada baymayı başarıyor. Yerde kaldı şu anda. Cemil tek başına açıktan gelen Ali'yi baymayı başardı.
Bulmamız lazım.
Gongas. Gongas hemen ağacın arkasında. Gongas'ın dikkat etmesi gerekiyor. Gongas sağ taraftan gelen Cemil'in ekip arkadaşıyla, atışlarıyla daha doğrusu yerde kaldı.
Bir araba daha var. Ben şimdi
Hemen diğer tarafa geçiyorum. O taraftan da bir bakalım. Gongas şu anda yerde. Smoke Sena ekip arkadaşı Alfa'yı yerinden kaldıracak. Gongas onlara doğru sürünerek gelmeye çalışıyor. Herhangi bir sis atmadılar. Gerek duymadılar diye tahmin ediyorum. Gongas'ı sanırım kaldırmaya başaracaklar mı? Siyas karşı taraftan geliyor. Gongas'ın kilini çekecek. Gongas'ın kilini çekmeyi başardı ve Smoke Sena yerde kaldı. Hanesine bir kill daha kazandırdı Siyas. Cemil'le beraber agresif bir şekilde ilerlemeye devam ediyorlar. Cemil'in gözünden izleyeceğim. Şu anda kitini basıyor. Kitini basmakla meşgul. Bu kısmı aldılar diye düşünüyorum.
biraz şey yap.
Evet, bu kısmı aldılar.
Kendini.
Ekiplerinden herhangi bir kayıp bulunmuyor. Bu tarafa bir gelelim hemen. Furkanların orada bir baygın var. Çağdaş yerde kalmış. Kimin atışlarıyla? Bak bir Kudur'un çatıdan tekrar spreyler var. Kudur'un gözünden bakacağım.
Yok yok, yayın izlemiyor.
4x spreyleriyle dikkat etmesi lazım.
Benzin yok kardeşimin yanındayım ben.
Üst tarafta Furkan ve hemen sol tarafında
Benzin bitti.
oy! Pervane Hamza'yı yere düşürmeyi başardı. Dikkat etmesi lazım. Çok dikkat etmesi lazım. Oğuz sol taraftan Kudur'unu baymayı başarıyor. Hemen ekip arkadaşı onu yerinden kaldıracak. Bir rush olma olasılığı var mı? Hayır. Çağdaş'a doğru gitti. Burada Dragon'u gördüm o arada. Dragon. Oy, Dragon ani bir sürpriz yaptı. Totalde Dragon'un 7 kili var. Oğuz'u gördü orada. Oğuz'u da baymayı başardı ve hanesine totalde 8 kill kazandırmayı başarıyor. Ve yoluna devam edecek. Kudur'un ayaktaydı ama yere düştü mü? Yok, pardon. Leo Messi yerde şu anda. Leo Messi yerde. Bartu'ya doğru giden spreyler, 4x spreyler, acilen ekip arkadaşını kaldırması lazım. Ve kaldıramadan Kudur'un da yerde kaldı. Bartu'nun spreyleriyle Dragon'un dikkat etmesi lazım. Dragon ekip arkadaşlarına gidecek. Önüne bir sis duvarı yapması lazım. Bartu açıktan ilerliyor korkusuz bir şekilde ama bedelini Dragon'un ateşliğiyle ödedi ve olduğu yerde yığıldı kaldı diyebilirim. Ekip arkadaşlarından yaşayan, evet, 3 kişi daha var şu an. 2 kişi daha var.
Sandığı da mı atmış lan burada?
Rahat bir şekilde onları kaldırabilirler. Yollarına devam edebilirler. Burada herhangi bir karşılaşma mevcut mu? Hayır.
Başka lootlanacağımız bir yer yok.
Henüz değil. Siyaz'ı izliyorum ben şu anda. Frenzy yerde. Frenzy ne ara düştü bilmiyorum. Frenzy'nin gözünden bir bakacağım olaya.
Başka bir noktadan atışlar mı olabilir? Alt tarafta Smoke Sena mı? Yok. Alt tarafta kim var? Ha, Cross ve ekibi bu tarafta. Evet. Shisuo, Aykut ve Lexi bu taraftalar. Cemil kafasını çıkarttı. Cemil'e doğru giden atışlar ama isabetsiz atışlardı. Shisui'nin atışları ama Aykut yerde kalmış. Aykut'u kaldıracak yerinden büyük bir ihtimal.
Şu alttakini
Şimdi o tarafa doğru geçti. Evet, Aykut'u da tutmayı başarıyor. Bu durum, oy, bir bomba denemesi geldi bu tarafa doğru. Cross. Cross'tan Cemil'e doğru giden spreyler ama mermisi yetmedi. Baymayı başaramadı. Bu tarafa doğru Siyaz'dan gelen bir molotof var. Aykut'u baymayı başardı o molotof. Karşı karşıya kalacaklar. Siyaz yerde kalacak. Siyaz'ı baymayı başardı. Çok dikkat etmesi gerekiyor. Bu durumda Cross hemen hemen tek başına. Shisui de oyuna veda ediyor. Frenzy. Frenzy'nin canı bayağı bir düşüktü. Buradan kim geçiyor? Cemil. Cemil gidiyor şu anda. Frenzy içeriye doğru girecek. Cross bayağı bir isabet aldı. Karşı karşıya kaldılar ama pompalı asla yakından affetmiyor. Kudur'un alanla beraber koşmaya devam ediyorlar. Çok dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü önünde farklı oyuncular var. Totalde 13 killleri var. Mükemmel de bir killeri var açıkçası. Sağlam killeri var. Acilen alana girmeleri lazım. Bu saatten sonra alan asla affetmeyecek. Bunun bilgisini vereyim. Tekrardan Siyaz'ın gözünden bakıyorum. Evet, ekip arkadaşlarını kaldırmayı başarmışlar. Eleven bu tarafta. Spreyler başladı ama kimseyi baymayı başaramadı. Groza ile Samuray sanırım tek başına devam ediyor yoluna. Samuray'ı gördüm. Bir bomba denemesi geldi Eleven'dan. Kudur'un içeriye girmesi lazım çok acilen. İçeriye girmeyi istemedi. Evet. Lootların gerçi çok sağlam ama Frenzy tekrardan yerde kaldı. Frenzy'yi acilen kaldırmaları gerekiyor. Nasıl bu tarafa doğru geçebilirsin ki?
Ha sen ben ya.
Arka taraftan vuruldu Samuray. Samuray'ı göz ettik ya.
Memo altı verme bana gel.
Eleven'ın tekrardan gözünden izliyorum. Eleven yerde kalmış o arada. Şimdi hanesine kili kazandırdı. Yoluna devam edecekler.
Kesin geçecek. Kesin geçecek o.
Dragon'un atışlarıyla yerde kaldı. Frenzy'nin de kilini çekecek. Frenzy'yi de vurdu. Ve hanesinde totalde 11 kill. Sadece Dragon'da var. Harika. 11 kili var adamın şu anda. Bir siyaza doğru giden spreyler. Ekipler şu anda buraya toplanmışlar.
Dragon bu tarafta önünü sisliyor. Sis yolu yapıyor kendisine. Kudurun aşağıya atladı. Leo Messi karşı tarafında Cemil ve Siyaz var. Bir bombardımana tutarsalar içeriği Cemil ve Siyaz bayağı bir sıkıntıya düşecek. İçeriye oy giden bombalar ama Kudur'un yerde kaldı. Kudur'un yerde kaldı. Arka taraftan iyi bir support olmadı. Dragon sanırım elinde bomba olmuş olabilir diye tahmin ediyorum. Şimdi ekip arkadaşlarını çok acilen toplamaları lazım.
Nasıl var buradan?
Toparlamaları lazım. Ve alan dışarısında hareket ediyorlar. Orası da bir başka bir şey. Çınar'da oyuna girmeye çalışıyorlar. Burada bu şuradaydılar. Tam buldum onlar. Siyaz'ın gözünden izleyeceğiz. Alan içeriye doğru gelmeye başladı. Oo, Leo Messi de yerde kaldı. Siyaz da hanesine 8. kilini ekliyor. Bu takımın çok sağlam kili var yani. Gerçekten çok sağlam kili var. Dragon hemen üst taraflarında. Cemil çok acilen kitini basması lazım. Alan eğer kapatırsa büyük bir ihtimal şu gördüğümüz 3 oyuncu oyuna veda edecek diye tahmin ediyorum. Çünkü bu saatten sonra çok sağlam, evet dediğim gibi çok sağlam alan vurmaya başladı. Buradan zamanında çıkmaları gerekiyordu. Birbirleriyle bayağı bir oyalandılar. Dragon diyor ki ben giderken sizleri de peşimden götüreceğim dercesine oynuyor. Çok dikkat etmesi lazım bu saatten sonra. Artık oyuna veda edecekler. Buradan çıkmalar çok zor. Cemil oyun alanı dışarısında.
Yanımda adam var yanımda.
Dragon devam ediyor. Hemen bu tarafa doğru geçelim. Samuray'a, tam Samuray'a bakarken Landizci'yi oyundan elemeyi başardı. Ekibine baktığım zamanda da kaç kişi var totalde?
Kit var mı sende?
2 oyuncuyu kaybetmişler ve 2 kişi kalmışlar. Şu anda lootlarını yapıyorlar. Zaten alanın hemen hemen içerisindeler. Rahat bir şekilde devam edebilirler. Burada bir ekip gördüm. Çınar. Çınar, Yargıç ve Bartu 3 kişiler ve ekiplerinden herhangi birisini kaybetmiş değiller henüz. Yılmaz'a da <laughs> tamam kanka söylerim ona. Henüz kimseyi kaybetmiş değiller. Yollarına devam ediyorlar.
Tamam.
Karşı karşıya kalabilirler şu anda ekiplerle. Memo'nun dikkat etmesi lazım. Hemen önüne çıkabilir. Karşı tarafta Bartu. Çimenlerin içerisinde yatmış bir şekilde adam oradan rahat ya. Rahat adam. Rahat adam. Karşı tarafta Memo ve Samuray görüyoruz. Bu tarafta Çınar, Bartu ve Yargıç. Hemen karşı tarafında Baydırmen mi?
Gel gel.
Baydırmen. Oy, Dragon oradan çıkmayı başarmış. İnanamıyorum. Dragon oradan nasıl çıkmayı başarmış bilmiyorum. Ama bir şekilde çıkmış oradan. Helal olsun diyeyim yani. Açık açık helal olsun. Oradan çıkacağım ben açıkçası ben hiç düşünmüyordum yani.
Mükemmel çıkmış oradan. O canla da nasıl çıktı ya? Arabam vardı yanında. Memo ile karşı karşıya kalacaklar. Memo birisini baymayı başardı. Hemen karşı tarafında Bartu'yu baydı. Hanesine kili çekmeye çalışıyor ama hatalı yapabilir. Çınar'ı da düşürmeyi başardı şu anda. Kaldılar. Oy! Samuray Bartu'yu da çekti. Dragon yargıcı düşürerek bir takımı bitirdiler. Şu anda karşılarında bir oyuncu kaldı. Çok dikkat etmeleri gerekiyor. Karşı tarafındaki oyuncu gerçekten çok sağlam. Bu tarafta aynı şekilde yine çok sağlam. İki sağlam oyuncuları izleyeceğiz derken Memo açık verdi. Memo'nun vermiş olduğu açık büyük bir ihtimal sonlar olacak. İçeriye doğru bir bomba gelirse oyuna veda edebilirler. Şu anda Dragon onlara doğru yaklaşıyor. Durmaksızın geliyor hem de. Samuray ile karşı karşıya kalacak. Samuray bayağı bir isabet aldırdı ona. Samuray alanda düşme olasılığı çok yüksek şu anda Samuray'ın. Dikkat etmesi gerekiyor. Dragon hiç bırakmıyor şu anda. Hiç bırakmayı düşünmüyor sanırım. Dikkat etmesi lazım bu durumda. Ve Samuray da yere düşüyor ve bu elin birincisi Dragon oluyor. Totalde 17 kili var. Mükemmel bir kill elde etmiş Dragon. Sav Dragon daha doğrusu. Ve ekip arkadaşları Kudur'un, Leon Messi ve Hamit totalde
Arkada mı altlarda?
21 killleri var. Mükemmel bir takım gördük. İkinci olan ekip Samuray, Mete, Memo ve Emir 8 killleri var. Üçüncü olan ekip Çınar, Bartu, Yargıç totalde 3 killleri var. Dördüncü olan ekip Biderman, <laughs> Biderman. <laughs> Ferman Bey, Sen Kimsin ve 5. Totalde 2 killleri var. Ekipleri kutluyorum.